Zorluk çıkartmayın.
Asla yapmayın. Halkın iradesine el koyuyorsun. Geliyorsun halkın değerlerine saldırıyorsun. Ve sessiz kalın. Sen bırakmıyorsun vekillerini.
Çevik arkadaşlar, çevik arkadaşlar bekleyin bir dakika, bekle, bekle, bekle.
Yolun ortasında sana ne?
Çevik arkadaşlar, lütfen bekle, çevik bekle.
İrademe el koyacaksın. Belediye başkanlarımı tutuklayacaksın.
Evet, kitleye sesleniyorum. Kitleye sesleniyorum. Lütfen yolun diğer tarafına geçelim.
Ne kitlesi ya?
Kitleye sesleniyorum.
Siz burayı terk edin, terk edin.
Kitleye sesleniyorum. Lütfen yolun diğer tarafına geçin.
Çıkın be şuradan. Kimi kimden koruyorsunuz? Bu belediye halkın belediyesi. Bu belediye halkın belediyesi. Kimden koruyorsunuz? Bu halk kendi iradesiyle seçmiş. Şimdi geliyorsun bana barikat kuruyorsun. Ne görüşüyorsun? Almışsın şeylerin önüne.
Görüşürüz burada.
Kesin sesini.
Zorlukla kaba kuvvetle yapıyorsunuz ya. Bak hele ya.
Rezalete bak ya. Geleceksin, belediyeme el koyacaksın, yöneticimi tutuklayacaksın, buna da tepki gösterme diyeceksin. Bunun hesabını vereceksiniz. Hepiniz vereceksiniz. Yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.